Güzel Şarköy'ümüzden herkese sevgiler, saygılar. Bir pazar günü yine sizlerle beraberiz. Güzel Şarköy'ümüzden yine videolar çekiyoruz. Güzel havada yürüyüş yapanlar, balık tutanlar, denize girenler, birçok insan görebilirsiniz. Gayet keyifli. Biz de çekim yapıyoruz. Buradan iş yapalım bir kere. Şöyle karşıya kadar. Oradan döneriz bu tarafa doğru.
Böyle bu tarafa. Böyle yap.
Denize girenler var ya. Demek ki deniz ortamı var yani. O kadar soğuk değil. Girmek isteyen giriyor.
Ben gezemiyorum. Ben kimseye benzemedim.
Tabi denizde bir sürü yosun da var. Dayının biri de sürekli yosunları topluyor. Böyle çıkamadık. Motor su kaynattı. Hızlı gelmedik, ondan çıkamadık. Hızlı gelseydik çıkardık belki.
Buraları çok seviyorum arkadaşlar. Genelde videoları çektiğimiz yerler e, aynı yerler olabilir. Farklı zamanlarda aynı yerler olabilir ama inanın ki Şarköy'de çok fazla gidilecek alternatif yerler yok. Bir ara sokaklar var. Zaten ara sokaklar çok fazla istemiyorsunuz. Genelde Şarköy'ün bilinen yerlerini daha çok görmek istiyorsunuz. Yorumlar falan genelde hep o yönde. Yani bildiğiniz yerler genelde buraları. Genelde çekimlerimizi bildiğimiz yerlerde yapıyoruz ki daha çok gezip dolaştığınız yerleri görün. Ara sokaklarda çok fazla bir şey yok yani görecek. Bir beyaz balina kadar gidiyorsun, bir değirmene kadar gidiyorsun, şarköy bitiyor. Böyle keşke tarihi yerlerimiz falan olsa oralarda gezip gösterirdik. İşte bir saray bayrağımız var yukarıya doğru. Bir değirmen tarafı var. Bir beyaz balina tarafı var. Başka da gidecek çok fazla bir alternatifimiz yok yani. Olsun, buralarda bizim için güzel yani. Keyifli. Vallahi denize baktım var ya, ışıl ışıl, pırıl pırıl. Yani tam fotoğraf karelik yani güzel görüntüler var. Buradan bakınca keyifli böyle bir güzellikler var. Burada balık tutan arkadaşlar var.
Nasıl geçeceğiz buradan şimdi? Bir daldık buraya da. Biz de yandan kaçarız. Ne yapalım? Ne güzel piknik yapan aileler var buralarda. Yiyeceklerini getirmişler. Kendilerine göre sofralarını kurmuşlar. Ama bugünkü denizin görüntüsüne, ışıltısına var ya bayıldım ya. Ne kadar güzel bir parıltı var denizin yüzeyinde. Şuradan dönüş yapalım. Deniz harika. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim. Bu spor yaptığımız yeri kazmışlar. Sulama için herhalde. Herhalde bitirirler. Yaza kadar.
Marmara on sekiz on dokuz oralara geldik. Buradan bir sahile ineceğiz. Küçük kuçlar yoksa. Biraz oradan denize doğru çekim yaparız. Döneriz. Üst taraftan üniversitenin oradan yavaş yavaş bakına bakına eve geliriz. Bu videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.